Efendim cennette de hürmet olacak mı? Mesela anne babaya hürmet olacak. Nasıl olacak? Anne babaya hürmet nasıl olacak? Anne babaya burada nasıl hürmet ediyorsan orada da edersin. Kur'an'a hürmet nasıl olacak? Esas sualler bunlar. İmam Ali Efendimiz'e hürmet nasıl olacak? <laughs> Hazreti Ömer'i gördün, nasıl hürmet edeceksin? Oranın sokaklarında böylelerine rastlanır. <laughs> En çok hoşuma giden bir kafile karşıdan geliyor. Sen kimsin diyorlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a. <laughs> Ben Muhammed'im diyor. <laughs> Ben Peygamber Muhammed'im diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Şu manzarayı düşünebiliyor musun? Yani? <laughs> Cennette baktın bir nur, dehşetli bir şey geliyor. Yani. Sen kimsin Hazreti Ali? <laughs> Bu çocuğun hacı var mı diye sual ediyor kadın. Vardır, sevabı sizedir diyor. Yani en garibi tanımıyor, soruyor sen kimsin diyor, ben de peygamberim diyor. Cennette esas her şey güzel cennette ya. Cennette her şey güzel. Ankaralı Aczmendi kardeşim. Biraz du- evvel dua ettik, ona güveniyor. Nasıl olsa cennete gireceğim, babama anama nasıl hürmet edeyim? Edersin bir şekilde. Edersin. Burada nasıl ediyorsan orada da edersin.